Kalp damar cerrahisi uzmanı operatör Doktor Ganime Mısırlıoğlu Öz, hastalarına daha konforlu bir ortamda sağlık hizmeti sunmak için açtığı kliniğine varis şikayetiyle başvuran hastaların çoğunlukta olduğunu söyledi.
Şurada, tam burada o damarda kaçak olduğunu görüntülüyoruz ve kapatmamız gerekiyor. Şurada daha önce bir pıhtı oluşmuş.
on yıldır üniversite ve devlet hastanesinde kalp damar cerrahisi bölümünde çalıştıktan sonra kendi kliniğini Koseka İş Merkezi sekizinci katta hizmete açan kalp damar cerrahisi uzmanı operatör Doktor Ganime Mısırlıoğlu Öz, iskenderun nokta org ekibine özel açıklama yaptı.
on yıldır kalp damar cerrahisi bölümünde çalışıyorum. Üniversite ve devlet hastanesinde çalıştıktan sonra kendi kliniğimde hastalara daha fazla zaman ayıracağım, daha güzel hizmet vereceğimi düşündüğüm için burada çalışmaya başladım. Kendi kliniğimde en çok karşılaştığım hasta grubu tabii ki varisler, diğer kalp damar cerrahlarının da karşılaştığı gibi. E, ameliyat sonrası, kalp cerrahisi sonrası e, yara e, ya da hastanın e, muayene kontrolleri, onun dışında e, bacak toplar damarıyla ilgili olan iltihaplanma, ödem, e, tıkanıklık gibi hastalıklar en çok kliniğimize başvuru sebepleri. E, varisle ilgili her türlü tedaviyi burada yapmaktayız. E, hastanın ameliyatının gerekli olup olmadığını muayene ve ultrasonla bakarak değerlendiriyoruz ve hastaya bilgi vererek o yönde hastaya en uygun seçimi yaparak tedavisine başlıyoruz. E, hastaya eğer ameliyat gerekiyorsa e, hastane ortamında steril koşullarda ameliyatımızı gerçekleştirdikten sonra hastanın dış varis tedavisine kliniğimize devam ediyoruz. E, son derece güldürücü sonuçlar almaktayız bununla ilgili. Sigaradan mutlaka uzak durulmalı. Düzenli bir spor e, yapılmalı, bu yaşam biçimi haline gelmeli ve e, varisin kendi kendine geçmeyeceği, sadece kozmetik bir problem olmadığını, ilaçlarla, e, kremlerle, hacamat ya da onun gibi yöntemlerle kesinlikle tedavi edilmediğini bilmeleri gerekir. Ve e, bacağında şişlik, ödem, e, damar belirginleşmesi, kramp şikayeti olan hastaların e, mutlaka kalp damar cerrahisi kliniğine e, başvurmalarını tavsiye ediyorum. E, bununla ilgili gecikilmemesi hastanın tedavisi açısından biz ve bizim tedavi protokolümüz açısından çok önemlidir. Şurada, tam burada o damarda kaçak olduğunu görüntülüyoruz.